Check it out.
Senin yelpaze değil mi oğlum elindeki? Ben kör müyüm?
Evet evet.
İki tane.
Seninkinin açın. Gel can vereyim gel.
İyileştiriyorum.
İzleyen bakalım Jet.
Öldün mü?
Hmm.
İzle bakayım nasıl oynuyor.
Karambiti var la. Hookah 2.
2 yok mı?
Girdiler.
Report geçeyim mi?
Kimi?
Yapayım mı böyle bir şey?
Karşında olabilir ama bir dene.
Geç.
Spike yerleştirildi.
Ghost'um var yani.
Aa içeride.
Dirsek.
Bir düşman kaldı.
Mıhladım. B'de düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok güzel. Nice. Hadi yavrum bir daha. Cibili şak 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 şak. Var mı?
Yok. A büyük ihtimal.
Yok burada.
Hamamdan ses vardı galiba.
Evet. İki am bir tane daha hamam var. Keşke atmasaydın iyi lan neyse.
Ölmezsin dedim, geri çıkarsın herhalde diye de.
Keşke jet olsam da çıksam.
Spike A'da düştü.
Gösterme yukarıda.
Reyna hamam.
JT 50 vurdum. Ha gerçi o ölmüş lan. Ha bak Reyna'ya da 101 vurdum.
Burası. Bir düşman kaldı.
Hile almıştır ama o. Nice.
Aradan beni aldı ya. Bu mu? Ne bu?
Şuraya atacaktın onu aslında da biraz, biraz yanlış attın onu. Olsun olsun neyse gel.
Yeni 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 icatlar çıkarma ya.
Var mı ama?
Herkeste kelebek var be babacığım. İzleyelim bakalım şu Rize'yi.
Hamam hamam. Bir saniye. Voldan yapacağım.
Güzel izle.
104.
Silin. Sildirdim. Çanta yolda.
Hadi be.
Havada asılı kaldı ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna 40.
Kurdu.
Abla eli aldın.
Öyle aldım aldım aldım.
Hadi be.
Onun orada ne işi var?
<laughs> Adam ne yazmış gördün mü?
Bir de aynı O'ları yazmış.
Ne varsa söyle. Atayım bot.
Short gözükmüyor. Yok yok, short gözükmüyor.
B-Long.
Var bir tane Uka'nın dışında.
Ay.
A'da düşman görüldü.
B-Long 2.
Bomba dostum yolda.
Ben dönüyorum.
Kafada.
Kim o?
Eğlenmeye hazır mıyız?
Sovaları shorttaydı.
Çatırdattım.
Sobanın boku çıktı ona.
2 Joe 105. Reyna 60.
Oy.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Çok güzel oynuyor bu. Sevdim.
Burada mı? Yok burada değil galiba. Aynen. O büyük ihtimal şurada bir yerde. Gelecek buradan. Ya da o kadar.
Değişik bir oyun tarzı var.
Long'a bakıyor mu?
Arkana bakıyorum ben, sen rahat oynarsa.
Long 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 Odin var. Odin almış ya.
Son 30 saniye.
Güzel şeylere dönüyor.
Odin almış ya.
Son 10 saniye.
Piklemiyor.
Jet'in orada.
İyi ki ölmedim ya.
Long'da lan. Öyle yanlış mı duydum ben Long?
Ben de öyle orada ya.
Polat sinirli. Polat çok sinirli.
Ya.
Polat ne yapıyorsun?
Şahin uçtu.
Ya. Polat şu an bunu yapıyor.
Ah be Polat.
Var mı long daha bir tane daha? Burası var.
Kelebek Reis'deymiş ya.
Anladım abi.
Burası.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Bir tane daha var.
Geliyorum arkana. Sen oyundan Discord'dan mutlu musun lan?
Aa, sen de mutlu olabilirim.
Şahin uçtu.
Bomba hala burada.
A'da düşman.
Bir düşman kaldı.
60 helal.
Bakıyorum buraya. Ama Discord'dan mutlusun galiba. Onu aç.
Ara ve bul.
Discord'da mutlu mu? Alo.
Ha.
Ha tamam, noktaya nereden bastım ben amına koyayım?
Son 30 saniye.
Birini buldum. A'da düşman var.
Aa, bassanız alırdınız belki.
Bak.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Huka.
Nasıl 40 ya? Çok kötü de sıktım da.
Temizlendi.
Geçti, Huka geçti. Geçiyor.
Son 30 saniye.
İçeride.
Bir düşman kaldı.
Uf.
Güzel mi vurdu?
Spike B'de düştü.
Çok güzel döndü.
Ah.
Daha gelmiş oldu.
Son 10 saniye.
<laughs> Ağlayacağım şimdi gerçekten.
Görüş kısıtlanıyor. Dikkat dikkat.
Bize sıçtı batırdı. <laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Benim de sonum öyle büyük ihtimalle.
Spike yerleştirildi.
Hadi be. Gün alalım amına koyayım. İki var. Aa!
Aa.
Ayağım kaydı ya. <laughs> Amına koyayım. Sen ne ara öldün oğlum?
Piklemeyeceğim ya long'dan.
Ben de piklemeyeceğim. Sokarlar.
Spike yerleştirildi.
İyi savaştı.
Ha.
Uzak.
PKK en buzu.
Dolduruyorum.
Orada soldaki kutunun üstünde mi? O bir de drone uçuyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl lan?
Ya çıkıp eğilmeden vursa. Burası eskiden gözüküyor muydu lan buradan? Gözükmüyordu.
Long var peeklemiyorum. Long var peeklemiyorum.
Hemen.
Ya 11 canım kaldı.
Harbi mi? Gösterme istiyorsan.
2 long, 2 long.
Gösterme gösterme.
Ne görecek?
Can isteyen gelsin.
Bana göster. Ay aman arkadan gel. <laughs>
Ulan o ne?
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi. Tertemiz.
Ya.
Granit'te. Ya da gel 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 gel. Vurdum bir güzel.
Mevta.
Kafasına vurmuşum lan onu.
Harbi mi? Nasıl ölmedi lan o?
Ara ve bul.
Korktum ha.
Birini buldum. Görevin daha bitmedi.
La. Vay. Vay.
B'de düşman görüldü.
Al silah al silah al silah al. Attım arkaya.
Dolduruyorum.
Lan.
Spike B'de düştü.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Kardeşim hemen.
Bir düşman kaldı.
Dinlen.
<laughs> Ay, the yenge. Oğlum arkadan geliyor bir de yenge gidiyor üstüne silah alıyor ya.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Ya
B'de düşman görüldü.
şansım bahtım bu olamaz ya.
Son 30 saniye. Dolduruyorum.
O kadar insan içinde ben ölüyorum ya. Ben de buna kıl oluyorum.
E.
Çıt çıkarmam ki ben.
Helal be çocuk sana. Bak Reyna'yı bu çocuk oynayacaktı.
Çekilin yolumdan.
Ya.
Var 80.
Geliyor.
Çok net.
Çok güzel lan. Çocuk güzel oynuyor bu arada.
Zıplayarak.
Aha.
Ay.
Nerede?
Nokta.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo.
Oğlum o aim ne ya?
Allah bir tık hayatım kaydı.
Spike yerleştirildi.
İyi.
Gözlerini kapatalım.
Açılmayacağım ya.
Yok yok açılma hiç, ben de daha artık buz muz üstüne falan çıkmıyorum.
2 AWP var long'da. Long'da 2 AWP var Allah.
Var huka var.
Gel o kaç. Gel can vereyim sana.
Long 2.
Destek.
Jet Love.
Var var geliyor.
Yok abi ölmüyor.
Dolduruyorum.
Side içinde.
Ya bu
İçeride.
Spike B'de düştü.
kız kral ya.
B'de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu eli al. Ha.
O ne kanka?
Bela.
Anladım.
Vallahi ben de anlamadım o nasıl bir vuruştu.
Tam diyecektim ki eli alırsan Selopi de ısmar.
<laughs> Ne?
Taraf değiştiriliyor.
Ne diyecektin?
<laughs> Eli alırsan Selopi de ısmarla.
Ha? Tekrar başlıyoruz.
Eli alsaydım pide geliyordu ama.
Gel bak.
Gerçekten mi?
Vallahi. Bizim öyle bir şakamız var ya. Eli al pide ısmarlayacağım diye.
Hı?
Jet sen gel.
Eli alana pide alıyoruz işte.
Gerçekten gerçekten yapıyorsunuz mu bu sporu?
Evet.
Hemen yemek sepeti.
Helal. Gerçekten. Birisi acilen el almamız lazım.
Ben
<laughs>
Beraberliğimiz burada bitiyor.
Ya reis siktir git şuradan.
<laughs>
Ya yapma yapma.
Dolduruyorum.
Yapma, rahatsız etme.
Ne görecekler ki? Orada.
Ne diyor? Ben muteledim onu.
Yok yok şeyi bile bloklu.
Dolduruyorum. Duvar Şahin uçtu. Kör oldu.
Geldi. Oo. İşte the yenge duvarı bu olsa gerek.
Oynayalım o zaman B'ye.
Ne oluyor lan?
Dolduruyorum. Doktor. Dolduruyorum.
Verdim oyna.
Bir düşman kaldı.
Çekti. Çanta yolda.
Side arkasında.
Tertemiz.
Güzel.
Neyin boss'u var lan karşıda? Neyin boss'u oğlum?
Burada sanat yapıyor.
Deli etmeyin lan.
Oğlum pink girdi. Alo.
Etmeyin lan.
Dolduruyorum.
Yeter.
Yaptım bu sporu be.
Gözlerini kapatalım.
Gömüldü.
Ben oraya geçemem ya. Lamba geçtim.
Arka.
Bir düşman kaldı.
Nereye gitti o mermi?
<laughs> Uzaya.
55 vurdum ikinciye.
Daha da kalmadı.
Oradan nasıl vurdu lan o? Helal olsun çocuğa.
Şahin uçtu. Kör oldu.
O. Sol.
İyileştiriyorum. Adios.
Niye oynayamıyoruz ya? Bir adam vuruyorum ölüyorum amına. Yok.
Dönelim mi A'ya?
Ve öldü.
Bekle yavaş dön diyecektim.
Koştum direkt.
Fark ettim.
Gözlerini kapatalım.
Ya hemen şunu bir raporla.
Spike yerinde.
Bariyer kuruldu.
Titriyecekler. Bir düşman kaldı.
Ya bu çocuğun kafasına yazık gerçekten.
Göremeyeceksiniz.
Asilden. Çok tiz bir sesi var silah sıkarken. Ne, içim bulanıyor artık.
Onlara pabuç bırakmayın.
Deli popla da sprey yapamıyorsun. Yavaş gidiyor gibi oluyor.
B'de düşman görüldü. Dolduruyorum. Dolduruyorum. Spike'ı düşürdüm. Dolduruyorum.
Pencerede jet var dikkat et.
Şahin uçtu.
Atamadım.
Adam kör ettin ha.
Şahin uçtu. Görüş kısıtlanıyor.
Görüş kısıtlanıyor. Biri gitti.
Longa kuracağım.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Raze de CT büyük ihtimalle.
Üş.
Bir şey yaptım ben, gördün mü?
Dolduruyorum.
Long rushlıyor galiba lan.
Şahin uçtu. Kör oldu. Şahin yok edildi. Skandal.
Sol dikkat. Sola. Sola peekleyeyim.
Ay A'dan açıldı.
Dolduruyorum.
Gel bana doğru gel. Gel gel. Ben de gel.
Ara ve bul.
Hepsi B'de.
Ejderim gitti.
Birini buldum.
B long, B long.
Bir tane de burada var. Gel. Gel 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 gel.
Birini buldum.
Buraya bakarak gel. Döneceğim.
Long'da da var. Long geliyor.
Hamama girince koşacağım bu arada. Koşuyorum.
Tamam koş.
Son 30 saniye.
Açıyorum direkt içeri.
Yahu kur şunu ping.
Spike yerinde. Ne görecekler?
Şahin uçtu.
Sen mi kör oldun lan?
Ya.
Ben kör oldum da.
Çaktırma çaktırma. <laughs>
<laughs>
Burada.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Üstüne bakıyorum. Üstüne bakıyorum. Bak oraya.
En iyileri kaldı ya, önemli değil.
<laughs>
Şahin uçtu.
Gel çıkıyor. Oradan mı çıkıyor?
Dolduruyorum.
Eğlenmeye hazır mıyız? Şahin uçtu.
Ne görecekler ki?
Kör oldu.
Arka teleport geldi galiba. Dikkat edin.
Av başladı.
Duvar.
Hala arkasında.
Lamba dikkat ya.
Yeter.
Hamam vardı.
Elama dikkat.
Ama üf,
Ayakta kalan son
Aa.
Ah,
oyuncu.
Yapma.
Oha.
görmedik onu, görmedik onu.
Çocuk kandırdı ya.
Bir tane daha long var.
Geliyorum.
Hep çift pikler bana denk geliyor. Aman okuyayım.
Silah var.
O vuruş hissi çok iyi değil mi ya?
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ama ben çok sıkıldım ha bu şeyden.
Spike B'de düştü.
Çift pikten mi?
Abi niye sürekli hookah'dan arkalıyor?
Yeni haritayı gördün mü abla?
Ya
Leş gibi bu arada. Ben 2 ayda anca ezberlerim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok güzel.
Çok iyi. Çok iyi. Tam böyle taktik arkadan.
bir şey dedi de. Ya.
Dikkat dikkat.
Oo!
Spike B'de düştü.
Spike bende. Dolduruyorum.
Gel.
Canlar mı?
Can isteyen gelsin.
Dolduruyorum.
Açtı kapıyı lan. Bana mı gidiyor?
Long'dan arkalamasınlar da dikkat et.
Ara ve bul.
Hamam arkası bir.
Bir de site'de herhalde.
Birini buldum.
Reis Spike sende.
Ya ben niye ölüyorum bu adama ya?
O nereye gidiyor lan?
Reyna hamam arkasıydı.
Bir düşman kaldı.
Vuramayacak sandım onu.
Orada.
Bakmıyor hamama.
Sinirden meyvemi yemeyi unuttum.
Zavallının tekisi.
Helal.
Siyah mı alsam beyaz mı alsam? Koşacağım bu arada biraz.
Çekilin yolumdan.
Double pick yedik.
Evet.
Evet.
Aa yapma ya. Nasıl vuramadım onu?
Görevin daha bitmedi. Bu bir değişik geldi.
Long gelebilir mi?
Var mı? A var mı?
Bilmiyorum.
Spike taşıyıcımız
Evet var gene.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Aha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah. Raze linkli.
78 vurdum Reis'e. Sağında.
Alırsam pide değil mi? Bir de alır rezil oluruz değil mi?
Sol tarafında kalacak.
Hadi alırsan pide.
<laughs> Hayır lan.
Ananı.
Mübarek
Yaşa.
Olsun güzel. Ya çift pick sürekli çift pick ya. Çıktım vurdum.
Bıçaklandın.
Bu kadar ya.
Kafa gitmiyor, gitmiyor.
Maşallah dedim 2 saniye yaşamadım. <laughs>
Dolduruyorum.
Şimdi short'tan gelecekler izle.
Şimdi karışmak gibi olmasın ama bir şey önerebilir miyim sana?
Hı.
Yok rica ediyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, arkada var.
Jet'in bıçaklarıyla ısınırken ısınabilirsin.
Karşıdan çıkabilir. Long.
Çünkü şeyi fark edeceksin ısınırken. Normal eğimle biraz daha ağır, sağa sola ağır dönüyor. Ondan ısın biraz gelişiyor.
Sikeceğim.
As.
Sikmek istiyorum şu an bunu.
<laughs> Pikledi ya. Reis bakmıyor ki bu tarafa.
Kafadan.
Odin almış orospu çocuğu ya.
Ara ve bul.
Ya ananı.
Birini bul. Şahin uçtu. Kör oldu.
Lan.
Şahin birini buldum. Kör oldu.
Yok.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Az az can az. Gördün mü abla bitti.
Saldıranlar kazandı.
Şekida.